Hemen çağır onu. Nerede kaldı?
Şimdi geliyor efendim.
Nereden geliyor? İngiltere'den mi geliyor? Hadi çağır şunu.
Tamam tamam hemen çağırıyorum.
Geliyormuş. Evet, hemen geliyorum. Onlara söyle, hesapları kendim yapacağım. Tamam, geliyorum.
Evet.
Akkabi nereye gitti?
Hanımefendi...
Bak, görümcemin evinde düğün başlıyor. Yardıma ihtiyacı var. Dil Avaiz'i oraya gönder.
Şey hanımım... E, e,
Sana kaç kere söylemedim mi? Tam giderken beni durdurma diye.
şey üzgünüm ama oraya yalnız mı gidecek?
Sence yalnız gitmesi mümkün mü? Ona bir gram bile güvenmiyorum. Sen de onunla gideceksin. Ama eğer bir kez daha yanlış bir şey yaparsa ya da ondan herhangi bir şikayet gelirse bunun hesabını senden sorarım, anladın mı?
Tamam, anladım.
Hazırlığınızı yapın. Yanınıza düzgün kıyafetler alın. Orada beni rezil etmeyin sakın. Hadi ama Akkabi. Bu saatte çimleri mi suladın? Ayakkabılarım su içinde kaldı. Hemen bana arabadan bir çift ayakkabı getir.
Hemen getiriyorum. Bahçıvanla da konuşurum. Ne oldu? Niye durdu araba?
Sanırım bir arıza var. Ben bir bakayım.
Bozulacak zamanı buldu. Geç kalırsak bizi yine azarlar. Ne olmuş?
Maalesef vantilatör kayışı kopmuş. Merak etmeyin, ben gider yardım getiririm.
Elini çabuk tut ne olur.
Tamam, hemen dönerim.
Hay Allah.
Teyze, burası ne kadar güzelmiş. Günler sonra evden çıkmış olduk. Hem de tek başımıza.
Ee, evet, çok güzel bir yer. Allah'ın bir lütfu. Özellikle de havası bir harika.
Evet, soğuk bir rüzgar esiyor.
Hı hı.
Burası neresi teyze?
Bilmiyorum.
Şurada biraz yürüyüş yapabilir miyim?
Hayır olmaz. Hayır hayır gidemezsin. Arabadan çıkma.
Teyze, uzaklaşmam. Gözünün önünde olacağım. Çağırdığın zaman hemen geri dönerim.
Dil Awaiz. Sana gitme dedim. Lütfen arabada kal. Şoför gelir birazdan.
Teyze, bırak gideyim. Zaten evden bir yere çıkmıyorum. Kimse dışarı çıkmama izin vermiyor.
Ay peki tamam. Ama sakın uzaklaşma. Çok dikkatli ol lütfen.
Tamam, sen merak etme.
Bak burada seni bekliyorum. Kızım dikkatli ol. Nereye gittin sen? O kadar endişelendim ki.
Geldim işte.
Ah evet.
Orada çok eğlendim. Burası gerçekten olağanüstü.
Ama beni çok endişelendirdin. Çünkü geç kaldın.
Keşke benimle gelseydin. Orada yürümek senin de hoşuna giderdi.
Gelemezdim. Ben arabada iyiyim. Biraz daha hızlı gider misin? Çok geç kaldık.
Hayır, yavaş git. Nasılsa bir acelemiz yok.
Dil Awaiz, sen akşamı burada geçirmek istiyorsun galiba. Görmüyor musun? Burası ne kadar tenha bir yer.
Orada yürümek gerçekten çok keyifliydi.
Ay tamam tamam anladım.
Teyze, olamaz. Halhalım kaybolmuş.
Nerede kayboldu?
Yürüdüğüm yerde düşmüş olmalı.
Ben sana gitme demiştim. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun ki. Neyse önemli değil. Zaten çok eski bir halhaldı. Çoktan biri almıştır onu.
Artık kayboldu.
Kayboldu.
Kim bilir kim aldı onu.
Bir önemi yok artık. Kayboldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.